Merhaba arkadaşlar, sizin isteğiniz üzere şimdi bir tane oyun videosu çekeceğiz. Kardeşim, dede, anne ve küçük bebeği seslendirecek. Ben de ailenin kedisini seslendireceğim. Şimdi tüm aileye bakalım önce. O zaman başlayalım arkadaşlar, hadi. Abi gel biz odamıza gidelim. Ben gelmeyeceğim ya, git. Nereye gidiyorsun? Bahçeye gideceğim. Ben de geliyorum. Anneciğim sen de bebeğe bak olur mu? E, otursana anne. Bebi sen de otur bakayım oraya. Şu kedileri de köpekleri de dışarı çıkartalım bakalım. Hadi koş. Bugün hava güzel. Yağmur olsaydı sizi dışarı alırdım. Anneciğim size ses, e, şey şarkı açayım mı? Ya da haber izleyin. Ay ay ne olmuş bak. Yemek verelim. Bak mıncırı buradan uzak tutalım. Kömür aşağı. Büyük göbeğe bak. Oğlum gel bana yardım et. Mıncır ne yapıyorsun? Ya abicim biz odamıza çıkalım mı?
Tamam.
Hadi. Kızım sen gel buraya. Ya baba. Ben çıkıyorum. Ay ben de geleyim. Babaanne ne yapıyorsun? İyi misin? Neyse. Ay ben de... Ne yapıyor bu ya? Ay ben şuraları sileyim. Aferin benim canım. Rica ederim babacığım. Şu tekerleklerimizi bir şişirelim. Bir şişmediler.
İşte Düğme.
Yere mi bırakayım? Yok yok bunlar iyice gitmiş. Şunu takalım. Anne, ay babacığım pembeye boyayabilir miyim? Boya kızım. Vay. Arabamız benim istediğim renkte. Abin görse kızacak herhalde. Ya kızsın bana ne ya? Beyaza boyayalım kızım bence. Ya of baba ya. Bak ben abine de izin vermedim ya. O yüzden abim, ab, abim bize kızabilir. Öf. Ben gidiyorum o zaman. Bir dakika şurayı biraz şöyle.
Allah
Kızım şurayı da silsene. Tamam. Benzin de koyalım. Mis mis. Oh oh. Babacığım denesene bir arabayı. Ya da gel kızım sen arkama bin. Whee! Anahtarı takayım.
Görüşürüz.
Üç tane demir kalmış.
Miau. Seni öldüreceğim küçük.
Yeah.
Ay çok güzeldi babacığım gezmek. Kızım anahtarı alalım, sonra annem bana kızıyor. Tamam babacığım sen git, ben de buraları temizleyeyim bari. Tamam kızım canım benim. Ben seni bekleyeyim o zaman. Olur.
Hı.
Yine burası silin pislenmiş. Annem hep bize kızıyor ama önceden pisleniyor.
Bekle. Bunu sileceğim.
Babacığım beyaz boyayı gördün mü? Hayır kızım görmedim. Ay burası da iyice şey oldu. Siyah boyayayım en iyisi.
Aklımdaki neden
Kızım arabayı her, her renge boyama canım benim. Çünkü sonra rengi kötüleşiyor.
göstereyim mi evimi?
Ama babacığım böyle daha güzel baksana. Hem de çok tatlı gözüküyor.
İkinci cennet.
Kırmızıya boya kırmızı. Ama açık kırmızıya boya. Böyle boyamak daha eğlenceli.
Şimdi eve gideceğim.
Mükemmel oldu. Kaykayımızı eve götüreceğim baba.
Evimi göstermek için
Şu süpürgeyi de eve alalım. Ay ben de yemek yapıyorum. Anneciğim sana yemek yapıyorum.
daha gör.
Anneciğim. Anne sana diyorum. Annem duymuyor herhalde.
Evimi göstereceğim mi? Oradan buradan çık.
Hoş geldiniz. Anneciğim brokoli yer misin?
Yerim.
Hadi gel bakalım anneciğim gel. Hadi gel. Gel. Gel bakalım geç geç. Ay anne bebek sandalyesine oturmayacaksın. Nasıl? Rahat mı?
Hı hı.
Bence de rahattır. Anam bu tostu kim yaptı böyle? Neyse ben yiyeyim. Güzelmiş. Sana çay da doldurayım. Oh. Mis gibi kokuyor. Ama yavrum içtin. Al bakalım anneciğim.
Evim nerede?
Kızım kahveli brokoli olur mu? Tamam brokoli ben yerim. Tamam. Sana balık kızar. Kızım bana tost yap en iyisi sen. Tamam anne ya. Niye kızdın o kadar? Yavrum doğru düzgün bir şey yapamıyor sonra. Kız da oluyor ya. Tamam anne öyle olsun. Havuç koyayım mı?
Evim kayıp olmuş. Evimi
Allah'ım sadece normal bir tost yapsam.
İkinci asansörüne götürüyoruz değil mi abi?
Tamam anneciğim bekliyoruz şu an. Anneciğim bu bulaşık makinesi bu arada. Sakın fırında bir şey yapma içine.
Ay.
Tamam kızım tamam.
Asansörü çatlak.
Kızım neye gülüyorsun?
Komik. Arkadaşlar bu oyunun mimikleri çok iyi. Anam. <laughs> Çok komik gerçekten. Anam ekmek yandı. Bir şeyler dolduracağım. Salonda içelim bari. Ay. Ver bakayım şu bardağımıza. Çabuk odaları temizle. Köle. Anne köle demek yakışıyor mu? Sen de şu sobayı yak bakayım. Tamam hayatım. Ay kitabım düştü ya senin yüzünden. Bu odunları atayım da. Oh mis mis. Kurabiye. Su. Bana kalmadı. Oğlum. Oğlum.
Ben
Git bana su doldur bakayım. Anam su burada değil. Suyu sana. Suyu kapat oğlum suyu. Bilmiyor musun?
Dede şarkı açmış.
Sen de mutfağa getir bakayım.
Hem ben hareket ettiriyorum.
Evet, tamam bekle. Şunu burada tamam. Anneciğim şunları da sen toplarsın. Neyse oğlum doldursun.
Çapkın kadın
Bu buraya girmiyor. Neyse. Şuraya koyuyorum. Çatal ve bıçakları nereye koyuyoruz?
Şöyle, şöyle böyle şöyle. Ne yapıyoruz?
Tertemiz oldu her yer. Ben gülmeme devam edeyim.
Ne yapıyoruz?
Evet. Az önce bakıyorum. Evet. Zıkkım.
Tüm aile değil arkadaşlar. Çünkü kendi kendine gülüyorlar.
Vıy vıy vıy. Araba çarpmış. Lala. Şu odunları da bir bitirebilsek. Sınırsız odun. Oh güzel. Ay ay yoruldum valla.
Bana, bana kadar gıdıklanıyor mu? Bak nasıl? Ben ne yapacağım?
Sizin odanız nerede kızım? Abi biz odamıza çıkalım mı?
Tamam.
Hadi hayatım gel biz uyuyalım istersen. Ne diyorsun hayatım ya? Ooh yeah baby
Wow.
baby shark mew meow mew. Arkadaşlar bu Toca Life'dan da yani Toca Life'dan güzel değil diyemem aslında ama yani ortalama güzel aslında. Abicim sen darbuka çalsana. Darbuka çal, darbuka şunlardan çal. Çok güzel. Arkadaşlar çok tatlı, çok eğlenceli. Evet güzel. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Oy bulutlara bakın. Hadi abi uyuyalım artık, akşam oldu. Şu lambayı da açalım. <gasps> Ben bilgisayarı izleyeceğim.
Ben de uyuyorum.
<gasps> Bizim kuş nerede abi?
Mutfaktaydır. Ben gördüm mutfakta.
Hop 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 hop. Abone olun arkadaşlar, like atın. Lütfen bizim için. Abimden daha güzel resim çiziyorum. Abicim sen bana versene şu icimi bakayım. Al sana al. Al ha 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 ha. Seni tam ortada yandıracağım şimdi.
Ben annemi söyleyeceğim.
Gel gitme, gel buraya.
Ne oldu yavrum?
Kardeşim bana karışıyor.
Ne yaptı oğlum kızım? Ay oğlum. Ne yaptı? Bir izin vermediniz.
Bir robot da beni ıslatıyor, yandırıyor.
Islatıyor mu yandırıyor mu çocuğum? Hangisi?
Yandırıyor.
Yandırıyor mu? Sen vuramadın mı? Sen onun abisi değil misin?
Vurmuyor.
Oğlum sen mi banyo böyle yaptın? Sen suyla en son sen banyo yapmıştın. Seni gidi gidi. Yalan da söylüyor bir de. Kardeşin yapmaz. Mis mis. Ay ben de banyo yapacağım. Tamam hayatım. Banyo yapar.
Aynı bıyık.
Yeah. Yeah.
Anam dondum.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bıcı bıcı yaparız. Darine kırıkları. Mis mis. Havlumu da takmadım yahu. Oh. Saçları da güzel bir fön. Eller yıkansın. Güzel bir koku. Dişleri macun. Oh oh. Mis oldum. Hadi oğlum aşağı hadi. Daha yeni temizledim buraları ben. Ya da odana çıksan bakayım. Ben şimdi senin odana gireyim mi? Temizlemiş misin diye. İnşallah dağıtmamışsındır. Ben de aşağı ineceğim. Bebek nerede? Bebek getirip yatıralım. Olur.
Salonda.
Tamam. Anne orada kaldı. Gidelim annemi alalım. Çocuğum beni niye almıyorsunuz asansöre? Ne yapalım ya anne? Ömrümü yediniz ömrümü. Burası temiz. Yukarıya çıkacağız. Hayatım ben çıksaydım bari. Sus. Annem gel geldi, hemen buraları toplamam lazım. Neyse derim ki abim yaptı. <laughs> Anne ya abim burada dağıtmış. Hepsini ben temizliyorum.
Kıza ver lan. Hadi.
Hı.
Benim gibi söylüyorsun.
Kız yat, kız yat, kız yat.
Ya anneciğim temiz işte. Tamam. Hadi gelin biraz bir şeyler yiyelim.
Ben kendi evin, evin elinde evin bir.
İkimiz oynayacağız.
Hadi oğlum hadi. Uyuyun artık. Saat on beş. on beş derken. Ay on iki. Ne on beş be? Üstü benim. Mi mi mi. Mi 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 mi.
Taşına.
Şimdi biz de yatmaya gidiyoruz değil mi? Sen yat, ben çocuğu alıp geliyorum.
Taşma.
Tamam. Koçur koçur. Kardeşim ne diyorsun? Koçur koçur ne? Gel buraya aşkım.
Orman budur.
Anne uyu. Uyu.
Ha, orman.
Allah sana uyumuyor. Gel gecenin körü.
Yarın biz sen biliyorsunuz nereye gidiyoruz? Elektrik pazarı çarşamba.
Ne, dede yarın pazara ki.
Ay.
Pazar çarşamba yok.
Tek de bebeği Ay.
Pazar ki
Canlı onda.
Anneciğim siz burada çekebiliyorsunuz değil mi? Evet evet birazdan çekeriz biz de.
Pazar alanı.
Tamam. Mıncır.
Alanı.
Karı.
Pazar alanı mı?
Pazar alanı canlı orada değildir.
Ne oldu? Şurayı sil bakayım. Yine patilerinizi sildiniz değil mi?
Ekonomik var ya. Dükkan var, bir tane bakkal var ya ekonomi diye.
Ay evde her gün temizlikle geçiyor valla.
Onun yanında bir tane
Elbise, elbise geliyor.
bir tane böyle ilerisinde Atatürk Caddesi.
Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldiniz. Geldik. Ee, isteklerinizi alıyoruz bu arada arkadaşlar.